Herkes birbirini tanıdıysa e, bir sonraki şeye geçelim. Minişler Okulda bölüm üç. E, bölüm üçü söylemeyi unuttum o yüzden. Herkes birbirini tanıdıysa sın- sınıfa geçelim çocuklar. Çünkü e, geç oluyor. Yani zil çalmak üzere derken ne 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 ne. Sevgili öğrenciler, ders teneffüs zili çaldı. İyi eğlenceler dileriz. Derken zil çaldı. Evet. Saatten bakıp şey yapabiliyorum. Evet çocuklar, kantine gidin. Ee, arkadaşınıza okul tanıtın. O top gidiyor. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla öğretmeni oynatmamışım. Yanlışlıkla çocuğu oynatmışım. O yüzden baştan başlıyoruz. Evet çocuklar, herkes birbirini tanıdıysa. Kızım dur, ben oraya geçeyim de geç. Evet, ufak bir arıza. <clears throat> Evet, herkes birbirini tanıdıysa. Aa, şimdi zil çalar. Bir dakika kalmış. Hadi gidelim çocuklar. Ne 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 ne. Sevgili öğrenciler, teneffüs zili çaldı. İyi teneffüsler dileriz. Derken çaldı. Hadi çocuklar. Ben e, öğretmenler odasına gidip sizin sınavlarınızı kontrol edeceğim. Eski sınavlarınızı. Ben de gideceğim, hediyemle oynayacağım. <clears throat> Ban mı gel? Efendim Pamuk. Gel Turta'ya okul tanıtalım. Merhaba, bana okul tanıtır mısınız? Tabii gel sana okul, okulumuzu tanıtalım. Gel bakalım bizimle. Topu da koyalım yerine. Gel biz de kantine gidelim. Gel bak, burası bizim sınıfımız. Burayı gördün zaten. Burayı gördün zaten. Peki bu topları nereden alıyorsunuz? Gel gösterelim sana şu tarafa.
Geliyorum, topu da getireyim. Burası biraz karanlık bir yer. İşte burası bizim sınıf depomuz. Burada e, beden eğitimi için oyuncaklar var. Böyle küçük çocuklar için oyuncaklar var. Biz eskiden küçükken bunlarla oynuyorduk ama şimdi bile oynuyoruz. Bakın altında kaldım. Çok güzelmiş. Ya, ya da burada sınavlar oluyor. İşte burası bizim sınıf depomuz. Böyle. Buraya genelde bizim gelmemiz yasak ama öğretmenden izin aldık. Hadi gel geri sınıfa gidelim, sana yemekhaneyi ve tuvaleti gösterelim. Geliyorum. Ups. Ben de geliyorum. Beni de bekleyin. Üf, hep düşüyorum. Aa, çocuklar gelmiş. Ben de şöyle dur. Ay yatayım artık ama. Evet geldik. Burası mı yemekhane? Evet burası. Hadi Banu sen de gel. Geldim geldim. Şöyle duralım. <clears throat> Duramıyorum, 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 duramıyorum. Merhaba çocuklar, yeni arkadaşınız mı bu? Evet, sınıfımıza yeni geldi. Ona burayı tanıtacağız. Yemek ister misin? Bizde para var. İstersen sana ısmarlayabiliriz. Hayır, ben evde yemek yiyip geldim. Tamam o zaman. Şinal abla boş masa. E, Şinal abla biz yemekhaneye gezdireceğiz ona. Tamam çocuklar, gezdirebilirsiniz. Benden izin alır. O zaman gel bak, burada masalar var. Aa, çok güzel bahçe masası gibi. Evet, bu masa eskiden bahçemizdeydi. Bahçemizde sadece bir tane koltuk var artık. Gel sana bahçemizi de göstereyim o zaman. Gel. Hemen yanında bahçe zaten. Yani bu kapıdan çıktıktan sonra bahçe. Bekleyin beni. Bak burası bahçemiz. Evet, kaydırağı da çekelim şuraya. Evet. Şimdi burası bizim bahçemiz. Şöyle göstereyim sana bahçemizi. Çok güzelmiş bahçemiz. Bu kaydırak mı? Aa, çok güzel, çok hızlı. Evet, ben de kayacağım. Zil çalma zaten bu en uzun teneffüsümüz. Çok güzelmiş.
Bak o masanın aynısından bizim bahçede de var. Ama kamerada gözükmüyor. O yüzden buraya getirelim. Evet bak burada. Burada. Yemekhanedekiyle tıpatıp aynı. Ama bunun burası normalde ıı, <clears throat> burası normalde e, siyah yeşil karışım bir şey ama biz burada sarı mesela. Diğer onun harici tüm renkler bile aynı. İşte bahçemiz de böyleydi. Hadi gel şimdi sana tuvaleti gösterelim. Gel. Geldim. Bak işte burası bizim tuvaletimiz. Küçük bir tuvalet. Burası tuvaletin içi bu arada. Evet burası da bizim tuvaletimiz. El yıkama yeri de dışarıda çok güzel. İşte. Evet okulumuz böyleydi. Ne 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 ne. Sevgili öğrenciler, ders zili çaldı. İyi dersler ve başarılar dileriz. Hadi gidelim o zaman derse. Sınıfımızın yerini öğrendim ben. Geliyorum. Gel sen de. Oo. İlk sınıfı biz gelmişiz. Ben burada oturuyorum. Evet aynen öyle. Ha, dur ben buradayım. Öğretmen yerimizi değiştirmişti ya. Evet doğru. Aa, zımban burada kalmış. Pardon zımba dedim. Atacığım. Bu kalem benim. Bu kalem senin. Oo, düştüm. Bir saniye. Evet. Diğerleri nerede kaldı acaba? Düştüm ya. Beni almadın. İnsan lafın üstüne gelirmiş. Hı, evet. Üf, duramıyorum. Biz de duramıyoruz. Bir şey olmaz. Hı.
Ay, öğretmen birazdan gelir herhalde derken geliyor galiba. Evet çocuklar, oturun yerlerinize. Çocuklar, size çok mutlu bir haberim var. Ee, bir sonraki yani hafta sonu evde kalmayacaksınız çocuklar. Hafta sonu iki günlük e, bir kampa gideceğiz. Ve bu kampta çok eğleneceksiniz çocuklar. Bu ders kampı değil. E, böyle şey çocuklar, böyle eğlence amaçlı kurulan bir kamp. Bölüm dört gelecek.